Efendi dergahında bulunuyor. Bütün bunların hepsi elbette ki bir bütün oluşturuyor. Bu mevcut eserler de gene saray koleksiyonundaki gömleklerle bu din büyüklerinin ve halk arasında kullanılanlar arasındaki farkı belirlemekte bize yardımcı oluyor. Atlatıyor mu? Ha. Neyse. Olmuyorsa da şimdi şurada kitabe kısmını görüyorsunuz. Kitabe gömleğin ön tarafında bulunuyor ve şurada altın zemin üzerine yazılmış. Zemin rengi altın, bazı yazılar siyah ama kırmızıyla belli edilen yer var. Burada bizi en çok ilgilendiren şey 3 yılda tamamlanmış olduğu. İşte burada tarif ediyor. Güneş Koç burcuna girdiğinde şu tarihte başlanmıştır. Başlanma tarihi 1477 ve sonra da 1480 yılında bittiği söyleniyor. Kitabenin şeyi burada, metni burada. Ancak dediğimiz gibi çok yararlı olamamış ve sonunda ölmüş. Kendisi bu gömleği giyemeden ölmüş. Erken örnekler olduğu için üslup bakımından baktığımızda erken Osmanlı üslubunu gösteriyor. Özellikle şu köşede gördüğünüz, şurada gördüğünüz yuvarlak, lacivert zeminli yuvarlak, şurası tamamen Selçuklu üslubunu gösteren bir daire içinde çeşitli bölünmelere ayrılmış bölüm ve mavi zeminli bölüm sanki bir nazar boncuğu gibi karşıdan görünüyor ve orada erken üsluba işaret ediyor. Yakalar takma yakadır. Her zaman ayrı olarak kullanılır. Zaten işin ilginç olan tarafı da burada bir tılsımlı gömleğin üstüne çizilmiş olmasıdır. Görüyorsunuz önde bir tane lop, omuzlara düşen birer lop. Burası yanda gördüğünüz kısım kol kapağıdır. Kol kapağının üzerinde de gene loplu şekil görülür ve gömleğin arkasında da bu yakanın son şeklini görüyorsunuz. Fevkalade ilgi çekici bir konu.
Ağzınıza sağlık, emeklerinize sağlık.
Bizim karşımızda.
Gerçekten çok güzeldi. Hepimiz için çok çok teşekkür ediyoruz. Plaketini takdim etmek üzere dekan hocamızı buraya davet ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun. Aa, çok mahcup ettiniz. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Hocam bir toplu resim.